Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte on bin kupa oluyorum. Brawl Stars'ta on bin kupa oluyorum. Ben video öncesi bayağı kastım. Bayağı kastım. Bak şöyle göstereyim. En çok kupa dedim. En aşağıdakileri bütün hepsini elli kupa üstüne getirdim. Şimdi düşük kupalı karakterlerimle şimdi oynamaya başlıyorum. Siz de o sırada abone olup like atıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorum Brawl Stars videosu çok izlenmiyor. Ee, Granny izleniyor. Granny'yi hadi yarın mı? Yarın mı desem? Ya yarın da yeni video gelecek. Ama yarın gelmeyebilir belki. Önce sonraki günler de gelir. Fark etmiyor yani. Yarından sonraki gün falan gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman açacağımı. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir şeyim olsa da telifsiz şarkı açsam arkaya. Başka tablet vardı da o da o da bende değil şu an. Ailede kullanıyoruz. Ben bunu mu giymişim? Bundan da biraz kastım arkadaşlar da. Bundan giymişim. Bu da güzel veriyor da. Ölme. Ölme. Öldüm. Aldım eşi. İsimleri şey yapamıyorum arkadaşlar. Ee, neyse. Bakalım. Arkaya belki birilerinden ses gelebilir. Ondan dolayı özür dilerim. Öldüm öldüm. Ben öldüm. Neyse iyi. on iki artı on iki yedim. Belli oluyor sana. Yok artı on iki değil. Artı on yemişim. Güzel, güzel, güzel. Griff oynamayacağım. Bu arada Griff oynanmaz, biraz zor. Direkt tek hesaplaşma giriyorum. Ya da dur ya. Şuradan direkt şey gireyim. Knockout. Knockout'ta ne gireyim, ne oynayayım. Angela alayım. Angela oynayayım. Angela'yı da bu arada Knockout'ta kalsın çünkü bunda şimdi şeyler de var. Ee, nedir? Bu arada girişi o e, şey sesini sesini ben direkt ağzımla yapıyorum. Çünkü bir güzel giriş olsun diye. İki tane Angela varmış lan.
Aldım. Aldım, aldım. Hayır, hayır, vurma, vurma ya. Ay Allah. Arkadaşlar oynarken biraz sinirli olabilirim. Normal. Şu şeye gelene kadar bak yedi yüz doksan yedi yüz yedi bin dokuz yüz kupaya gelene kadar kanser oldum. Kanser, sinirden kanser oldum. O kadar sinirlendim ki. Sinirden kanser oldum. Bakalım. İyisin, iyisin Sam. Sam aldı. Hüseyin Eren aldı. Bakalım. on bin kupaya ulaşabileceğiz mi? on bin kupaya ulaşırsam çok güzel olur ya. Onda efsanevi de var. Orada on bin kupada efsaneviden düzgün bir şey ver yok. on bin mi lan? Ne on bin oğlum? sekiz bin ya. on bin diye aklımda kalmış. on bin olsam ne güzel olacak da. on bin olmam biraz zor. Meg var. Biz bu maçı aldık. Meg varsa biz bu maçı direkt kazanmışızdır. Arkadaşlar bu oyun biraz uzun sürecek. O yüzden ben sizi hiç bekletmeyeceğim. Ondan sonrakinde bir tane böyle çok uzun sürdürtmek istemem. Daha az maç oldu. beş dakika sürdü. Arkadaşlar ben biraz daha ilerleyeyim. yedi yüz, yedi bin dokuz yüz seksen falan oralara gelince ben şey yaparım arkadaşlar. Maça girerim. Geldim arkadaşlar. yedi bin dokuz yüz seksen kupaya ulaştım. Hiçbir kaybetmedim. Direkt Squeak'le kasmaya başlattım. Ka- neyle kassam? Edgar'la mı kassam? Lum, Lumi'yle mi kassam? Bibi ile mi kassam? Edgar biraz zor ya. Biraz şey olur. Kolay da uğraşmayayım şimdi. Şimdi benim buradan iki bin beş bin altın kazanmam lazım. Görevler diyelim. Düzgün bir görev yok mu? İki savaş kazan. Düzgün bir görev yok.
Bakalım neyleri değiştirebiliyoruz. Berry. Berry, Edgar falan filan desek. Tamam ya, Berry. Berry nerede? Ve savaş kazan diyor. O zaman Berry ile kazanacağız bu maçı da. Berry ile. Lan ters dönme ekran. Ekran ters dönme. Ya nasıl ya? Ha ben eksi yemem şimdi ya. Eksi yemem. Aldılar ya, aldılar. Aldılar. Aldılar, aldılar. Uğraşma, uğraşma Rico. Rico uğraşma. Belle de tek başına alamaz yani. Al benden Brawl Pass sana hediye olsun lan. Brawl Pass benden sana hediye ama alamazsın ki. iki ve bir de alıyorlar çünkü. İlk kez kaybettim. Kazanma serim de gitti. Değil mi? Kazanma serim de gitti. Gitmemiş lan. Az gitsene. Veriyle kazanamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar bir abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın be. O kadar emek veriyoruz. Emek veriyorum o kadar bak gecenin bak saat kaç. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yukarıya. Bakın. Bakın bakın saat kaç bak. Bakın saat kaç. Saat kaçta çekiyorum bak bu, bu videoyu. Görüyorsunuz saat kaçta çektiğimi. Yani biraz şey emek ya. Emek veriyorum o kadar emek. Yani emek verdiğim için yani ben sizin için uğraşıyorum. Güzel aboneler alayım diye, güzel yorumlar alayım diye.
Bir tek onlar için, yoksa ben niye uğraşayım yani? Gecenin on ikisinde, on iki buçuğunda. Al bak şarjım da on iki. Yani ben niye uğraşayım ki? Saat bu saatte. Daha ben bunu sabah yayınlayacağım. Yok şimdi atacağım direkt. Videoyu çektiğim gibi atacağım. Kaç izlenirse artık. Yani emeklerimin karşılığında bak tek bak iki bir şey istiyorum. Ya da üç, bak üç bir şey istiyorum sizden. Çok görmeyin bak. Bir abone, bir like, bir tane de yorum. Başka bir şey istemiyorum sizden. Alamaz ya, alamaz belki bunlar. Alamazlar ya. Biraz zor benim ben yokken. Bunda da bak artı beş versin yeter. Artı beş versin yeter. Tam sekiz bin kupa olurum. Gene eksi, gene eksi abicim. Ben bundan ne anladım ki? Hep eksi, hep eksi. Artı bir bak. Puan düşmedim şu an. Geliyorsun buradan. Nerede bu? Nerede benim bu karakter? Nerede? Al. Dynamike. Oluyorum. Oluyorum. sekiz bin kupamı. Gidiyorum. Var ya. Benim çünkü olmam lazım. Gecenin saat kaçı? Herkes uyuyor, uyuyor. Herkes uyuyor. Benim video çekmem lazım. Birazdan gelecekler, sen gene yatmadın mı diyecekler. Ben sizin için çekiyorum arkadaşlar. Yoksa ben niye çekeyim? Alamayız ya. Bizde Crow var ama. Yok almayız. Alamayız. İmkanı yok. Gene eksi yiyeceğiz, gene eksi yiyeceğiz. Alıştım ki ben. Ben eksi yemeye alıştım, alıştım.
Bir mermi değdiremiyoruz adamlara. Adamlara bir mermi değdiremiyoruz amına koyayım. Vur amına. Ben eksiye mi alıştım? Her, herkese özür dilerim küfür için. Telif yiyeceğim şimdi gene. Küfür ettim ya. Ben bir videoda da küfür etmesem olmuyor mu? Ağız alışkanlığı arkadaşlar. Ağız alışkanlığı. Herkes ediyordur illaki. Ağız alışkanlığı. Şimdi var ya bunu yapayım. Gideceğim yatacağım uyuyacağım. Ellerim parmaklarım yoruldu. Uyumak istiyorum, uyumak. Uyumak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Parmaklarım ağrıdı arkadaşlar gerçekten. Vur vur vur. Ben, ben niye bekliyorum? Düş bu sefer düş. Artı yediye düş. Artı yediye at. Yok eksi yedi, eksi yedi. At eksi yedi ya. En düşük bu var elli yedi. Maple'a gideceğiz. Artı bak artı altı versin bak. Artı altı ver. Başka bir şey istemiyorum. Artı altı ver bak. Başka bir şey istemiyorum. Supercell. Supercell bak. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen. Tamam bu maç bizde bak. Net yüzde yüz bu maç bizde. yüzde yüz bu maç bizde.
Bu maç bize. O sekiz bin. sekiz bin kupa oldum. sekiz bin kupa oldum. Bu emekler sonrası, bu parmaklar sonrası, acıması sonrası sekiz bin kupa, sekiz bin beş kupa. Oh sonunda. Sonunda sekiz bin beş kupa. Sonunda. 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 Bu efsaneviden güzel bir şey bekliyorum. Ya karakter istiyorum ya altın istiyorum. Altın çıkarsa o kadar o kadar güzel şeyler olacak ki. Haydi bismillah. Kankiler sizin sizin şansınıza. Benim şansım yok. Sizin şansınıza. Hadi gelsin. İşte bak benim şansım bu. Emeklerimin karşılığını alamıyorum. YouTube'da da öyle, Brawl Stars'ta da öyle. Her yerde öyle. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşürüz.